Mesela Hazreti Süleyman Kur'an'da diyor ya Sebe Melikesi'nin ordusuna gelirsem diyor aşağılarım sizi ve perişan ederim diyor. Hüdhüd'ü de diyor. Yani onun işte şöyle yaparım diyor. Böyle açıklıyor ayette. Ama Allah karakterini bir göstertiyor bize Hazreti Süleyman'ın. Mesela oradaki ifadelerde zannedersin böyle asar keser, yıkar biçer gibi görünüyor. Karınca ezmiyor, karınca. Karıncaları görünce gülüyor onlara.
Evet.
Şakalaşıyor karıncalarla.
Maşallah.
Ordu duruyor. Yani bak karıncalar geçiyor, ondan sonra ordusu geçiyor. Karıncaya kıyamıyor. O kadar naif, o kadar sevgi dolu, o kadar şefkatli bir insan. Ama kahredici bir ordusu var. Kahredici güce sahip. Tabii ki delikanlıca hükmünü koyuyor. Gelirsem diyor, yani gereğini yaparım diyor. Uygulamaya yönelik mi? Değil. Güç, iktidar gösterisi inşallah.
Maşallah.
Ama gerekse yapar ama yapmıyor. Şefkat insanı. Allah onu özellikle söylüyor bak, karınca, dişi karınca. Aman diyor Hazreti Süleyman geliyor diyor. Gülüyor Hazreti Süleyman onun sesini, karıncanın sesini duyuyor. Yani onun konuşmasını. Bundan da görüyoruz ki hayvanların kendi aralarında bir konuşma dili var. Ve eğer insan beyninin kullanılmayan kıvrımları eğer kullanılırsa demek ki karıncanın, hayvanların konuşmalarını duyacağız, anlayacağız. Beynin büyük bölümü kullanılmıyor. Kim bilir belki manna mı etki ediyor? Kur'an'da geçer manna vardır. Hazreti Musa'nın kavminin yediği bir şey. Bir güzel bir madde, öyle diyeyim. Bir yiyecek. Hazreti Musa orada biliyorsunuz altını eritti. Sonra altın toz haline getirdi. Denize savrulacak şekilde toz. Yani altın öyle bir şey olmaz. Altının vasfını değiştirdi. Bir ilim biliniyor yani şu an. Onu bana getirsinler. Bir şişenin içinde manna vardı, evet.
İnşallah. İnşallah.
Göstereyim. Eğer manna toz halinde olursa şişenin içinde camdan geçip dışarıya çıkıyor. Toz halindeyken. Suyla olduğunda içinde duruyor. Yani çıkmıyor. Su onu muhafaza ediyor. Eğer suyu çıkartır da sadece toz olarak mannayı korsan şişenin dışına çıkıyor manna. Camdan dışarıya çıkıyor. Yani o kadar latif bir madde, yani o kadar ince bir madde.
Çok az alındığında mannada beyinde müthiş bir değişiklik meydana getiriyor. İnsan beyninde. Fakat tehlikeli yani aklı zayıf olanlarda, imanı zayıf olanlarda delirtir Allah esirgesin manna. O yönden çok tehlikelidir. Ama çok az, yani aklı başında olan birisi aldığında beyninin vasfı gelişiyor. Yani beynindeki yapı da, yani mesela yüzde farz edelim 20'si kullanıyorsa %60'ı kullanılır hale geliyor beyninin. Yani birçok şeyi görmeye başlıyor. Birçok şeyi daha hissetmeye, insanların göremediği sesleri duymaya başlıyor. Mesela farz edelim hayvanların konuşmasını duyabiliyor. Yani birçok ilginç özellikleri olabiliyor. Manna ile ilgili bir videomuz varmış. Onun bir seyredelim peki. Görsünler mannanın ne olduğunu kardeşlerimiz. Yani o sessiz olmaz. O açıklamalı falan ben sözlü bir şey zannettim. Değil. Bu gördüğünüz altından elde ediyor. Saf altından. Şimdi görüyor musun? Altın ne hale getirmişler.
Evet, evet.
Beyaz toz haline gelmiş. Adeta nişasta gibi ya. Böyle <laughs> havalarda uçuyor yani. Toz halinde olduğunda da şişenin içinde durmuyor, dışarıya çıkıyor. Bakın şimdi bir şaşıracaksın bir şey daha söyleyeceğim. Mannanın içindeki sıvı, yani manna bulunan sıvı döküldüğünde, yani şişeyi önce tartıyoruz. Sıvıyı başka bir kaba alıp tarttığımızda ne oluyor bil bakayım. Manna hafifletiyor <laughs> ağırlığını.
Maşallah.
Yani çok ciddi farklılık oluşuyor mannadan dolayı. Yani aynı ağırlıkta olmuyor. Yani onu da deneyerek yapabiliriz. Yani gösterebilirim. <laughs> Saf altından, som altından yapılmış bu manna. Şimdi gelecek olan. Hazreti Musa da biliyorsun altını toz haline getirip göğe savuruyor, denize savuruyor. Toz halinde. İnşallah. Ya mannada bir şeyler var. Hah bak mannam geldi.
Evet, maşallah.
Bakın şu. Saf altından elde ediliyor bu. İnşallah. Orada üstünde tapınak şövalyenin işareti var. Saf altından, yani 24 ayar altından elde ediliyor. Bakın şimdi ben bunu yapıyorum. Görüyor musunuz? İşte kastedilen manna bu. Eğer su olmazsa camdan dışarıya <laughs> çıkıyor. Öyle garip bir madde yani inşallah.